Merhaba arkadaşlar. Bugün size bostan kebabı yapacağım. Bunun için bostan patlıcanlarımı aldım. Bakın böyle görüyorsunuz, biraz da kalın olacak şekilde kesiyorum. Ondan sonra tepsime şu şekilde yerleştiriyorum. Bu arada karnıyarığın bir diğer hali diyebiliriz. Ben yağlı sevmediğim için bu şekilde fırına veriyorum. Daha güzel oluyor. Hemen bu şekilde koyuyorum. Neyse, şu şekilde. Hemen diğer kısma geçeyim. Bakın sıvı yağım var. Sıvı yağını alıp hemen şu şekilde üzerine sürüyorum. Biliyorsunuz normal karnıyarıkta o kadar çok yağ çekiyor ki insanı rahatsız edebiliyor. Çok sağlıklı değil açıkçası. O yüzden ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Hem daha az yağ kullanmış oluyorsunuz, hem sağlığınızı korumuş oluyorsunuz. Evet. Şimdi bunu hepsini yağladıktan sonra fırına vereceğim. 200 derecede. Üzerleri hafif kızarana kadar ön pişirme yapacağım diyebiliriz. Şöyle kalanı da koyayım. Bakın kullandığım yağ bu kadar. Evet, patlıcanlarım fırında pişerken, ön pişirmeyi yaparken ben hemen tenceremi aldım. İçerisine 400 gram kıyma koydum. Yağ gezdiriyorum hemen. Yani çeyrek çay bardağı diyebiliriz ya da 3 yemek kaşığı, 2-3 yemek kaşığı yeterli olur. Aslında kıyma da biraz yağlı. O yüzden biraz daha azaltabiliriz yağı. Evet. Kıymalarımı kavuruyorum. Hiçbir şekilde kırmızılık kalmayacak üzerinde. Tamamen kavrulması gerekiyor. Kıymam kavruldu. Şimdi şöyle 2 tane biberi küçük küçük doğradım. Onu ekliyorum.
Bir tane soğan doğradım orta boy. Onu ekliyorum. Ve şöyle 1-2 dakika kadar kavuruyorum. Fazla kavurmayacağım çünkü fırında da pişeceği için sebzelerimi biraz diri olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Evet. 1-2 dakika çevirdim bu şekilde. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Evet. Karıştırıyorum. Karnıyarıkla birebir aynı tatta. Ben tüm patlıcan halinde yaptığımda da, yani karnıyarık yaptığımda da patlıcanların dışına yağ sürüyorum. Yine fırına atıyorum. Yine aynı karnıyarık tadını yakalıyorum. Evet, bakın bu şekilde yaptım. Şimdi 2 tane küçük domates vardı. Onları küp küp doğradım. Onları ekledim. Birini büyük doğramışım. Neyse, böldüm. Evet. Bakın oluşmaya başladı. Şimdi bir dakikada böyle karıştıracağım, karıştırarak pişireceğim. Sonra diğerlerini ekleyeceğim. Evet. Kavruldu. Şimdi şöyle 4-5 tane ve 4-5 diş sarımsağı doğramıştım. Onu içerisine ekliyorum. Bu kesinlikle olmazsa olmazımız. Ocağımın altını kapatıyorum. Kapattıktan sonra maydanozu ekliyorum. Çünkü maydanoz zaten çok çabuk pişeceği için fırında pişmesini tercih ediyorum. Bu şekilde görüntüsü de bozulmamış oluyor. Gerçekten efsane bir kokusu var. Evet. Hazır. Şimdi hemen fırından patlıcanlarımı alıp geliyorum. Evet. Patlıcanlarım fırından çıktı. Şimdi şöyle bakın, hazırladığım harcı şöyle bir karıştırıyorum.
Ve tek tek üzerlerine şöyle koyuyorum arkadaşlar. Evet. Kenarlara düşenler önemli değil. Zaten dibindeki sosu alırken onu da alacağız. Şöyle şu kaşıkla yapacağım. Evet. Bu şekilde yerleştiriyorum. Evet. Süslemeye geçiyoruz. Domateslerden şu şekilde üzerlerine bırakıyoruz. Dekor olacak hem de. Şöyle yapabiliriz. Gerçekten lezzeti inanılmaz güzel. Şu şekilde. Nasıl isterseniz o şekilde yerleştirin. Evet. Evet, şimdi biberlere geçiyorum. Şöyle aralara da biber ekleyin. Nasıl isterseniz o şekilde yapın. Sunum tamamen size ait. Sos için <clears throat> şu şekilde bir yemek kaşığı salça <clears throat> aldım. Şu şekilde açıyorum. Evet, hatta biraz daha alacağım. Üzerine gezdireceğim. Çok fazla dökmüyorum. Bu defa üzerindeki kıymalar aşağıya dökülür. O yüzden bu şekilde yapacağım. Maksat biraz üzerine gelsin. Kalanını zaten patlıcanın dip kısmına yayacağım. Evet. Bu şekilde. Şimdi biraz daha su ekleyip onu da hemen şöyle yan kısmından dökeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Sonra da yine 200 derecede ısınmış fırına tekrardan veriyorum. Bakın.
Evet, şöyle. Bu her yerine dağılmış olacak. Gördüğünüz gibi hemen şurayı da alayım. Bu şekilde. Bu kadar fırına gidiyor. Şimdi su her tarafına gelecek zaten. Evet, şöyle gösterebilirim. Fırından aldım arkadaşlar. Bostan kebabımı. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yumuşacık olmuş. Şimdi servis tabağına alacağım. Tabağa aldım. Şöyle kenar kısımlarında süslüyorum. Evet, tabağımız hazır. Şöyle gösterebilirim. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun.